Merhaba, ben Doktor Erhan Özel, iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün Hipokrat TV'de tekrar beraberiz. Bugün sizlere anlatacağım, bahsedeceğim konu makattan kan gelmesi. Bizim hastalarımız, insanlarımız pek doktora gitmeyi sevmez. Ama öksürüp de ağızdan kan geldiğinde ya da tuvalete çıktığında, büyük abdeste çıktığında, kan gördüğünde o zaman doktora gitmeyenini görmedim. Mutlaka doktora gider. Özellikle makattan kan geldiği zaman ki kırmızı kan geldiğinde özellikle hastalar daha fazla ajite olur. Hemen doktora gider. Gitmelerinin sebebi de acaba kanser mi oldum diye. Makattan kırmızı şekilde veya vişne çürüğü şeklinde kan gelmesine hematochezia diyoruz. Bir de ayrıca makattan siyah renkte kan gelebilir. Zift gibidir bu, yapışkandır. Bu da bir kandır. Buna da melana diyoruz. Yani biri kırmızı, biri siyah. Siyah gelenler daha çok mide kanaması, 12 parmak bağırsağından, trasfasyası dediğimiz 12 parmak bağırsağın alt kısmındaki bölgenin üzerinden gelen kanamalarda oradaki kan beklediği için büyük abdestte siyah olarak zift gibi çıkar. Bu genellikle üst gastrointestinal sistem kanaması adı veririz. Bu mide kanamasıdır. Kişi aspirin veya romatizmal ilaç aldıysa veya ülser geçirdiyse böyle bir kanama geçirebilir. Esas bugün anlatacağımız konu hematochezia, yani makattan kırmızı kan gelmesi. Bu ya direkt kan olarak gelebilir ya da büyük abdestin üstüne sıvazlanmış gibi gelebilir veya büyük abdestin içinde gelebilir veya ishal tarzında kanlı, müküslü, tenesmus dediğimiz karın ağrısıyla birlikte kanamalar olabilir. Makattan gelen kanamaların, kırmızı olan kanamaların en sık nedeni geçen haftaki anlattığımız divertikülozis dediğimiz bağırsaklardaki baloncuklaşmalardan olan kanamalardır ki bu oran yaklaşık %40'tır. Hepimizin korktuğu tümörler, yani bir bağırsağında kanser mi var ki bu kanamayla gelen kanserler de genellikle bağırsağın çıkan kolon dediğimiz şu sağ üst tarafta olan tümörlerinden genellikle gelir. Buradaki olan kanserler genellikle %10, %15 civarındadır. Yani tümörler veya kolonoskopi esnasında polip alması sonucu ortaya çıkan şeyler %10-15 civarında. Ayrıca Bağırsak duvarında damar genişlemeleri olur, damar ektazileri olabilir. Yapısal olabilir, hastalıklar olabilir. Bunlar da %10-11 civarındadır. Makattan kırmızı kan gelme sebepleri arasında. Kolit olabilir. Yani bağırsağımız şu şekilde bağırsak, çıkan bağırsak, transvers dediğimiz bağırsak, inen bağırsak, sigmoid kolon ve rektum. Bazen kanlı, müküslü, ishal, kırmızı kan tarzında, karın ağrısı tarzında olan kanamalar vardır. Bunlar da kolitte olur özellikle. Kolitte inflamatuar bağırsak hastalığı dediğimiz ülseratif kolitte veya Crohn'da olabilir. İskemik bir kolit olabilir. Yani bağırsağa giden damarda bir tıkanma olabilir. Ayrıca infeksiyona bağlı olabilir bir kolit, radyoterapiye bağlı bir kolit olabilir. Bu kolitleri spastik kolitle, sinirsel kolitle, irritable bağırsak sendromuyla karıştırmamak gerekir. Çünkü onda böyle bir kanama olmaz. Ayrıca non-steroid antiinflamatuar ilaçlar, yani bir yığın var piyasada. Apranax, Voltaren, Tilcotil, Kataflam, Brufen, bir yığın ilaç var. Bu ilaçların alımından sonra da makattan kırmızı kan gelebilir. Makatın üst kısmında rektum dediğimiz kısımda rektal varisler olabilir. Buradan da kanamalar gelebilir. Ayrıca gene makatın üst kısmındaki rektum dediğimiz kısımda soliter ülserler, özellikle kabız olan insanlar parmakla, elle halas yaparak tuvalete çıkmaya çalışırlar ve elinden enfekte olurlar ve rektumda ülserler olup buradan kanamalar meydana gelebilir. Kalın bağırsakların dışında üstte 12 parmak bağırsağıyla kalın bağırsak arasında bulunan ince bağırsaklardan da bazen az da olmakla birlikte bunlar %2 ila %9 arasındadır. Kanamalar meydana gelebilir makattan kırmızı olarak. Bazen de mide kanamaları, transfasyasının üstündeki kanamalar o kadar hızlı olabilir ki, hızlı olduğundan dolayı bir mide kanamasını da aşağıdan makattan bir kırmızı kan şeklinde, hematoşesiya şeklinde görebiliriz ki bu oranda %5, %10 civarındadır. 3 aşağı 5 yukarı kanama sebepleri bunlar. Ama %6 oranında bu kanamanın nereden geldiğini bulamadığımız durumlar vardır. Yani hastadan makattan kan geliyor. Bütün işlemleri yapıyorsunuz, bütün araştırmaları yapıyorsunuz ama gene de nereden geldiğini bulamadığımız vakalar vardır. Alt gastrointestinal sistem kanamaları demiştim. Hematoşesiya, kırmızı kan gelmesi, vişne çürüğü kan gelmesi genellikle sağ kolondan gelir. Bu gelen kanamaların şekline göre de 3 aşağı 5 yukarı biz tahmin yürütebiliriz. Mesela hemoroidlerden gelen kanamalarda gaytanın, büyük abdestin dış yüzünü genellikle kan kaplar. Kolondan, yani kalın bağırsaktan gelen kanamalar Gaytanın büyük abdestin içinde karışık şekilde gelebilir. Kolitte olan kanamalarda ishal vardır. Kanlı, müküslü, ishal, tenesmus dediğimiz karın ağrısı şeklinde olabilir. Gelen kanamalar olan hematoşesiya dediğimiz olayın bir akut mu olduğunu, kronik mi olduğunu bilmek lazım. Çünkü kronik kanamalar, hastanın hemoroidi vardır, ne bileyim divertikülozu vardır. Bu sık sık tekrarlayabilir. Akut kanamalarda daha dikkatli olmak lazım. Hastanın bir dışkı alışkanlığı varsa, bir kabızlığı varsa, bir kanamasını görüyorsak burada bir tümörü belki düşünebiliriz. Ayrıca kanamalarda bir şoka eğilim var mı yok mu, fazla bir kanama var mı yok mu onu dikkate almak gerekir. Biz böyle bir makattan kırmızı kan geldiğinde bunun bağırsaktan gelme olasılığı yaklaşık %80-90 civarındadır. Bunun peki yerini bulma ihtimalimiz ne kadar? Yerini bulma ihtimalimiz de dediğim gibi %50 ile 90 arasında değişmektedir. Ne yapmaktayız? Önce ayrıntılı bir anamnez alıyoruz, konuşuyoruz. Daha sonra makattan bir rektal tuşu elle muayene edip bir hemoroid var mı? Elimize rektumda bir tümör geliyor mu, gelmiyor mu? Makat çevresinde bir takım varisler var mı yok mu onları gözlüyoruz. Ayrıca bu yetmiyorsa, çok aktif bir kanaması yoksa, çünkü aktif kanamada yapacağımız rektoskopi, sigmoidoskopi, kolonoskopiler bize, yani ışıklı aletle içeriye, bağırsağın içine bakmak aktif kanamalarda bize bir şey vermeyebilir. Kanama hafiflemiş durmuşsa o zaman bir anoskopi yapılabilir, rektoskopi yapılabilir, sigmoidoskopi yapılabilir. Genel olarak yapılan işlemin ismi endoskopidir ve genelde yapılan şey de kolonoskopidir. Yani kolonoskopi bütün bağırsağın makattan girip anal bölgeden, rektumdan, sigmoidden, işte inen kolondan, transvers kolondan, çıkan kolona kadar bütün bağırsağı gözlemek, oradaki patolojiyi bulmaktır. Bazen kolonoskopi yerinde bulamayabiliriz. Aktif kanamalar hastalarda sintigrafi yapmak zorunda kalabiliriz. Bazen kapsül endoskopi ile kanamanın yerini bulduğumuz vakalar var. Bulamadığımız durumlarda söylemek istiyorum. Bazen ince bağırsaktan geldiğini düşünürsek enteroskopi yapmamız gerekir. Sintigrafi yapmamız gerekebilir. Yani yapacağımız çok modeller vardır. Bazen de cerrahi eksplorasyon, yani açarak kanama yerini bulabiliriz. Hatta intraoperatif operasyon esnasında da endoskopi yaparak kanama yerini bulabiliriz. Burada dediğim gibi makattan bir kırmızı kan, yani hematoşesiye olduğunda aklımıza en çok tümör gelir, genellikle hastalar korkarak gelir. Ama tümörün çıkma ihtimali genelde %10'dur. Ama zaten 50 yaşından sonra Dünya Sağlık Örgütü herkese bir kolonoskopi yapılsın diye uyarmaktadır. Ama en sık sebebinde divertiküloz olduğunu bilmekte fayda var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.